Kim lan o?
Hangisi lan?
Ya oyuncu adamsın kardeşim, şu cama bir film kaplatmadın. Bak güneşten ıstakaza döndük ya. Ama geldi lan.
İn, in.
Bu kim lan?
Vay koçum. Lan niye bizi burada bekletiyorsun lan? Kaç saattir diktin bizi buraya?
Abi sorma ya. Yaz okulundan dersim vardı da benim. Çıkışta da bir çorba içeyim öyle geleyim dedim. Gece 3'e kadar ders koyuyorlar da.
Ders mi? Öğrenci oğlum bu. Ya sen bana meslek erbabı olacak demedin mi Salih?
Ya kardeşim bir dursana ya. Sizin ilacınız bu.
Ne ilacı ya?
Ne okuyorsun sen?
İktisat.
Olmaz.
Lan oğlum o akşamları, gündüzleri ne yapıyorsun?
Çalışıyorum abi.
Nerede?
Sorgu mu yapıyorsun Salih abi ya? İşte tornacıda çalışıyorum ben. Yani CNC'de giriş yapıyorum.
Peki ya öğlenleri?
Öğlenleri de işte arada internet sitesi falan öyle şey olursa. Abi ben seni bir yerden tanıyorum yani. Sana bir site yapayım mı? Yani tam çıkaramadım ama.
Çıkaramadım sen beni ya. Canımdan bezdim öyle öyle beterim. Oyuncak oldum ellerinde. Ciguli ben. Bunlar da saz arkadaşlarım bana desteğe geldiler. Dolapdere Big Bang. Akşam Gebze'de konserimiz var.
Bakıyorsunuz abiler ya.
Rejinin güzelliğine bak arkadaş ya. İktisat okumuş bu. Bundan var ya en kötü prodüksiyon olur ha.
Hem öğrenci hem okumak zorunda. Hem mavi yakalı bir işçi hem de beyaz yakalı bir internet uzmanı.
Sosyokültüraro mesajı, politico bombardimano. Üç meslek, tek adam. Da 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 da.
Gençler bakın ben size diyeyim. Bunu alak götürek aşkın önüne atak. Olay bu.
O zaman her konuda anlaştıysak parayı konuşalım.
Olmaz. Para ne ya? Para nereden çıktı?
Vallahi işinize gelirse hadi, hadi.
Şş. Oğlum verelim üç beş bir şey. Zirve bölüm olacak diyorum.
Abi bende çok nakit yok. Yok derken hiç yok. Neredeyse.
Para derken ne kadar bir miktardan bahsediyoruz Salih?
250. Tabii arkadaş da 2500 lira alacak. Yani size gelişi...
2750.
Olmaz.
Ya kardeşim büyük bölüm olacak lan. O para sizin dişinizin kavuğuna gitmez.
Kavuk değil o Salih, kovuk.
Ya yapımcı mırın kırın eder ama cebimizden mi versek lan ha?
Olmaz. Niye cebimizden veriyoruz ya? Arayalım aşkına soralım.
Aşkın gereksiz şimdi ya. Parayla hallettiler olur. Cebimizden verelim işte oğlum.
Verelim lan, tembel membel diyor arkamızdan. Görsünler nasıl çalışılırmış.
Evet. Nedir?
Abi bir bankaya uğrayalım.
Sok onu cebine Sadi.
Profesör Doktor Aydın Sayılı var bende.
Ne? Kaç? Hadi ya.
2750 de ben verdim, 2750. Al kardeşim.
Sok cebine, sok sok.
Ha? Geldiniz mi? Allah gönderdi vallahi sizi. Bir çay 7 lira. Yahu bir çay nasıl 7 lira olur ya? Nasıl?
Patron. Murat.
Sadi, sen kimsin?
Bugün çekim yapacağımız arkadaş.
Ya boş verin bölümü. Kanal eski bölümleri tekrar edecek. Çok istek geldi ayağına. Oturun, oturun. Oturun.
2750.
Ya otur.
Ama 2750.
Sadi, bana odaklan.
Keşke erken geleceğinizi haber verseydiniz de biz de erkenden geleydik.
Tamam tamam. Bırakalım yağcılığı. Arkadaşlar.
Patron bölüm çekilmeyecek mi?
Ya bırakın bölümü. Daha önemli konular konuşacağız. Arkadaşlar, meslekleri biz bulalım falan demişsiniz. Ya yakışıyor musun gibi starlara? Yakışmıyor. Bırakın aşkın halletsin. İşine. Ne oluyor ya? O kim?
2750.
Alın, seçin, beğenin. Hepsi sizin. Tabii birer takım yengenizin. Sadi, sen de ilgilen. Arkadaşlar, bugün yeni hayatınızın ilk günü. Gençler, sponsorumuzu bulduk. Mumcuk, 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 mumcuk. Bunu iyice kafanıza sokun. Mumcuğun reklamlarında oynayacaksınız. Gazete ilanları, billboardları, jingle'lar, televizyon reklamları, Mumcuk markası ve sizin yüzünüzle dolacak. Mumcuğu bilmezsiniz siz. Öğreneceksiniz. Mumcuk, Denizli ilimizin adı kaliteyle anılan köklü, eski, entegre, muhafazakar bir markası. Halkımız da bilmiyor. Öğrenecekler, öğreteceksiniz. Bu sizin işiniz. Tabii bundan sonra halinize, davranışınıza, oturuşunuza, edebinize, tutumunuza dikkat edeceksiniz. Öyle taşkın davranışlar, saçma sapan davranış bozuklukları, kusmalar, soyunmalar yok. Aşk meşk meseleleri yüzünden işi baltalamak yok. Out! Akıllı ve uslu davranışlar var. In! Örnek birer insan figürü olacaksınız. Homo sapiens olacaksınız. Önce insan olacaksınız, sonra para kazanacaksınız. Hazır mısınız? Show must go on!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar